Hoş geldiniz. İclal Hanım'ı görmeden önce size birkaç bilgi aktarmak istiyorum. İclal Hanım ne yazık ki hafızasının bir kısmını kaybetmiş durumda. Bu tür vakalarda çok da sürpriz olmayan bir travmayla karşı karşıyayız ne yazık ki.
Ne demek oluyor bu?
Yani kaza anını ve kazadan bir süre öncesini hatırlamıyor demek.
Ne kadar öncesini?
İclal Hanım'ın son hatırladığı şey evlendiği gün. Evlendiği günden bir gün sonrası yok. Kayıp. İclal Hanım için hayat 2008 yılında donmuş ne yazık ki. 26 Mart 2008. Yani evlendiğiniz gün. Şu anda kaç yaşında olduğunu bile hatırlamıyor.
Yiğit. Aşkım.
Müsaadenizle.
Aşkım.
Evet.
İclal Hanım'ın son hatırladığı şey evlendiği gün. Evlendiği günden bir gün sonrası yok. Kayıp. İclal Hanım için hayat 2008 yılında donmuş ne yazık ki. 26 Mart 2008. Yani evlendiğiniz gün. Şu anda kaç yaşında olduğunu bile hatırlamıyor.
Aa! Nur! Nur! Kız sen neredesin kız ha? Öldürecek misin beni sen? Neredesin sen? Yazıklar olsun sana. Ben sana ne yapsam az, ne yapsam az. Ben seni Adanalarda bilirken, o delinin eline düştü mü diye kör kuyularda kıvranırken ne arıyorsun sen burada? Ciğerimi yaktın sen benim ciğerimi.
Halacığım, her şeyi anlatacağım. Her şeyi anlatacağım.
Yürü, çabuk anlat.
Doktorun dediklerini duydun, ne yapacağını biliyorsun. O kadını derhal...
O kadın benim karım. Karım. Nur? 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 Nur! Neden? Neden Nur, neden?
Şükürler olsun ya Rabbim. Şükürler olsun.
Hafize.
Buyurun Yiğit Bey.
Bana mı bakmışsınız Yiğit Bey? Ben de şimdi geldim. Yiğit Bey.
Aman kızım yapma, iş yapma, dinlen diyorum sana, anlatamıyorum. Memlekete gidiyormuş yeğenim, otobüsünü kaçırmış. Ha, o dağ başında canından olmadığına şükretsin. Halasının rızasını almadan giderse işleri de böyle rast gitmez. Şükür dedim ama kulağını iyice çektim. Bundan sonra öyle halayı bırakıp kaçmak yok değil mi kızım?
Anne tamam. Siz bir şey mi istemiştiniz Yiğit Bey?
Ben öylesine bir bakmıştım.
Nefret ediyorum senden. Nefret ediyorum senden. Nefret ediyorum.
Daha ne kadar burada durup müştemilatı seyredeceksin? Mert okul için çok heyecanlı, hadi. Biraz daha oyalanırsan bozulacak sana.
3 yıl. Mert için, teyzem için İclal'in uyanmasını bekledim. Her gün, Mert'in yüzüne her baktığımda, teyzemin acısını her gördüğümde bunun için dua ettim. Şimdi uyandı. Ama şu hale bak.
Yiğit, bak bu yaptığın delilik. Kız kaçıp kurtuldum derken bu sefer de halasına yakalanmış. Hadi bu gece böyle geçti diyelim. Ama bağlasan durmuyor, görüyorsun. Hem dursa da kalamaz burada. Teyzem doktorun söylediklerini anlattı. İclal ondan boşandığını, başkasıyla evlendiğini öğrenemez. Ne yapacaksın?
Ne yapacağımı bilmiyorum. Ama ne yapmayacağımı çok iyi biliyorum. Oğlumu, annesini nasıl koruyacaksam, Nur'u, Yani karımı. Öyle koruyacağım kendimden, hatalarımdan. Ondan asla vazgeçmem.
Karını, senden kaçıp kurtulabilmek için yeri göğü inleten karını kendi hatalarından koruyacaksın, öyle mi? Kendine gel Yiğit. Kaç gündür tanıyorsun karım dediğin o kızı? Bir haftalık kadın için hepimizi ezip geçecek misin?
Bunlar teyzemin sözleri. Senin değil.
Evet, teyzemin sözleri ama doğru sözler. Bırak gitsin şu kız yoluna. Bitsin bu işkence artık ne olur.
Bir daha bana teyzemin sözleriyle gelme. Sakın.
Tamam. Madem gözün o kızdan başkasını görmüyor, o zaman gördüğünün hakkını ver kardeşim. O kız buradan gitmek istiyor.
Bak Cahit. Eğer sevdiğim kadının gözlerine her baktığımda, uğradığı haksızlığın öfkesinde bile bana olan aşkını görmeseydim, öfkesi ona git derken kalbinin kalmak istediğini bilmeseydim, bir dakika durmaz kurtarırdım kendimden. Ama artık çok geç. Benim için de, Nur için de çok geç. Biz artık birbirimizden kurtulamayız.
Yemeğe gelecek misin?
Beklemeyin.
Teyze yemeğe gelmeyecek misin?
O iblisin kızı toprağıma basarken yemek mi düşüneceğim ben? Çık.
Peki.